20 çocuk için bir yatak odası tasarlayalım. Küçük John hep sınırları zorladı ve bu kez kendini aştı. O ve eşi bir seferde 20 çocuk sahibi oldu ama aile hayatı kaosa döndü. Çocuklar büyüdükçe eski düzen yetersiz kaldı ve çift tam tadilata girişti. Önce galvanizli çelikten sağlam bir yatak çerçevesi yaptılar. Arkadaki duvar gece kafa çarpmalarını önlemek için yastıklandı. John'un teyzesinden ödünç yataklarla 10 çocukluk bir yatak yaptılar. Altındaki çekmeceler çocukların iç çamaşırlarını düzenli tuttu. Dolapları bölme olarak kullanıp depolamayı artırdılar. Üste mevsimlik yorganlar, alta ise asılı giysiler kondu. Cam kapılar stil katıp tozu önlerken açık raflar çocukların oyuncak ve modellerine yer sağladı. Her çocuğa özel gardırop ve kolay erişim için bir merdiven vardı. Ortada iki kardeşin oturup sohbet edebileceği ve plan yapabileceği bir masa ve sandalyeler kurdular. Karşı tarafa denge için ilkini yansıtan aynı yatak ve gardırop düzeni yerleştirildi. Ahşap zemini kaldırıp iki su geçirmez katman ve kaymaz fayanslar eklediler. Galvanizli çelik çerçevelerle yüksek basınçlı sprinkler başlıkları ve kısa çelik destekler taktılar. Küçük motor ve büyük fırçayla güçlü bir yıkama alanı oluşturdular. Yüksek basınçlı su tabancası, fırça ve endüstriyel saç kurutma makinesi kuruldu.